Ukraynalı fotoğrafçı Kukherenko tarafından çekilen Siyam ikizi bir pelikan. Dünyanın en pahalı sıvısı litresi on milyon dolara satılan akrep zehridir. Bilimsel adı Poecilioporus tipialis olan sarı uyruklu serçe kuşu yalnızca Costa Rica'da görülen endemik bir kuş türüdür. Dünyanın en pahalı kahvesi olan Kopi Luwak, Palmiye Misk kedisinin yedikten sonra dışkıladığı kahve çekirdeklerinden üretilmektedir. Bu adam kırk yedi derece sıcaklıkta taşların aşırı ısındığı için patileri yanan köpeğini saatlerce sırtında taşıyarak götürmüştür. Afrika'ya özgü bir kuş türü, sekreter kuşu. Bu gördüğünüz canlının adı tardigrat, diğer adıyla su ayısıdır. Bilim insanları bu canlının yüz elli derece sıcaklığa ve eksi iki yüz yetmiş iki derece soğuğa dayanabilen ve uzayda dahi hayatta kalabileceğini söylüyor. Büyüleyici bir görünüme sahip olan boynuzlu kutup martısı. Karada üç gün yaşayabilen, yüzgeçleri ile yüzebilen ve altmış santimetre civarında sıçrayabilen çamur zıpzıpı. Bu kedinin dış görünüşünün yarısı kendine, diğer yarısı ise ikiz kardeşine ait. Muhtemelen dünyadaki en sevimli genetik mutasyon. Dünyanın en sadık canlısı divane kuşu. Eğer dişisi ölürse erkek olan taş yiyerek intihar eder. Aşkından divaneye döndüm sözü buradan gelmektedir. Hollanda cüce tavşanı minyatür evcil tavşan türüdür. İlk olarak Hollanda'da bin dokuz yüz kırkta yetiştirilmiştir. Ağırlıkları sekiz yüz bin gram arasındadır. Büyüleyici renkleri ve görünümü ile kendine hayran bırakan taçlı mavi güvercin. Baykuşun tüysüz halini daha önce görmüş müydünüz? Renkli tüyleri sayesinde dünyanın en güzel ördeği olarak kabul edilen mandarin ördeği. Harbiya kartalı o kadar büyüktür ki görenler kostüm giymiş bir insan zannediyor.
Twitter kuşunun aslında bir adı vardır. Adı Larry'dir. Yumurta ise yeni bir Larry'nin doğuşudur. Rengarenk tüyleri ile muhteşem bir görünüme sahip olan papağan cinsi. Gökkuşağı lori. Sivrisinekler dünyada insandan fazla insan öldüren tek canlıdır. Sivrisinekler kan emerken ölümcül hastalıkları daha hızlı bulaştırırlar. Sincaplar yere süper kahraman gibi düşerler. Filler aslında çok iyi birer yüzücüdürler. Hortumlarını şnorkel olarak kullanırlar. kırk sekiz kilometreyi hiç dinlenmeden altı saatte yüzebildikleri görülmüştür. Kurtlar ve kaplanlar eğer ona zarar verirseniz sizden intikam almak için her şeyi yaparlar. Dünyanın en intikamcı hayvanlarıdır. Erkek baykuşlar eşleri dengesini kaybedip düşmesin diye uyurken onlara destek olurlar. Costa Rica'da fotoğraflanan kravat takmış kardan adam desenli bir güve. Resimdeki bir kanguru türü olan Oukka, dünyanın en mutlu hayvanı olarak biliniyor. Etkileyici bir görünüme sahip olan Drakula papağanı. Küçük bir kertenkelenin deri değiştirmesi. yüz kırk yaşındaki anne ve beş günlük yavrusu. Maymunlarla yapılan bir deneyde maymunlar para kullanımına alıştırılınca zamanla hırsızlık, gasp, hatta fahişelik bile yapmaya başlamışlardır. Pandalar büyük hayvanlardır ama doğduklarında fareden bile daha küçüklerdir. Akbabalar dünyanın en açgözlü canlılarıdır. Bazen o kadar fazla yerler ki fazla ağırlıktan uçamazlar. Yediklerini sindirmek için biraz yürüyüş yaptıktan sonra ancak uçabilirler. Sadece birkaç kişi tavus kuşlarının uçtuğunu görme şansına sahiptir. Uğur böceği tarlada bitlerle beslenir. Uğur böceğinin bol olduğu yıl verimli geçer. Bu yüzden onlara uğur böceği denilmiştir.
Nesli tükenmek üzere olan Meksika timsah kertenkelesi. Erkek kangurular kaslarını sıkarak dişilerini etkilemeye çalışırlar. Dünyanın en küçük geyiği cinsi pudu geyiği. Bir tavşan kadar olan bu geyikler ormanda saklanarak yaşarlar. Kaplanlar dillerindeki tüyleri avlarının etlerini kemiklerinden ayırmak için kullanırlar. Hamam böcekleri de bizim onlardan tiksindiğimiz gibi bizden tiksinir ve eğer bir insan onlara dokunursa hemen oradan uzaklaşır ve kendini temizlerler. Hindistan'ın Maharashtra şehrinde keşfedilen agamit kertenkele türü Sarada superba. Tanrı Dağları ve Himalayalarda yaşayan çeşitli renklere sahip olan baştankara kuşu. bin üç yüz seksen altı yılında Fransa'da bir domuz çocuk cinayeti sebebiyle halka açık bir şekilde idam edildi. Mike Tyson bir keresinde hayvanat bahçesinde diğer gorillere şiddet uygulayan bir goril gördü ve görevlilere kafesi açıp gorille dövüşmesi karşılığında on bin dolar teklif etmiştir. Bir köpek sahibini gördüğünde onun beyni bizim aşık olduğumuzdaki ile aynı hormonları salgılar. Çikolata köpekler için ölümcüldür. Köpeklerin kalpleri ve sinir sistemleri için tehlikeli olan çikolata onları ölüme götürebilir. Şahinlerin gözlerinde üçüncü göz kapağı bulunur. Dünyanın en kaliteli yünlerine sahip olan alpakalar.